Kira pahalı, yiyecek pahalı, hayat pahalı.
Avrupa'ya nezareten konut fiyatları Türkiye'de gayet normal.
Demir pahalandı, çimento pahalandı. Otomatikman evler pahalandı yani.
Konut fiyatları bildiğiniz üzere e, üretimden alakalı e, zamlar geliyor. Demir, çimento e, gibi ürünlerin yüksek olması, bunlar da biliyorsunuz dolar ve euro bazında alındıkları için otomatikman yükselişe geçiyor.
Konut fiyatlarına gelen zamlardan sonra ev almakta zorlanan halkın fiyatlarla ilgili düşüncelerini aldık.
Valla çok pahalı. Ne millet eskiden bir ev alabiliyor, o da hayal oldu.
Konut fiyatlarında müthiş bir artış var. Bu konutlarda gelecek nesillerimizden bunlar herhangi bir fiyattan dolayı ne bir ev sahibi olabiliyorlar. Yeni evlenecek kişiler de ev sahibi olmak için konut alması gerekir.
Paranın değeri artık kalmamış.
Arsa fiyatları yüksek. Arsa fiyatları da yüksek olunca maliyete yansıyor. En büyük maliyet zaten bildiğiniz üzere arsa. E, demir, çimento gibi ürünler daha sonra e, eklenebiliyor ama dediğimiz gibi en, en çok maliyette arsa. Arsa üretimi çok fazla yok. E, yeni imar alanları oluşturulması gerekiyor. Fiyatların daha revize olmaları için. Şanlıurfa'da e, zaten konutlar Türkiye'nin her tarafında yüksek. Şanlıurfa'da da arz talep dengesizliği olduğu için e, şu anda konutların fiyatları normalin çok çok üzerinde. E, geçtiğimiz aylarda e, günlük üzerine e, zam yapıyorlardı mülk sahipleri ve müteahhitler. Ama şu an itibariyle bir e, durgunluk e, gözlemleyebiliyoruz. E, şu an e, fiyatlarda artış söz konusu değil. Duraksama döneminde. Tabii ki bunun etkileri var. Şimdi yaz mevsiminde bunlar tabii ki normal. Ee, insanlar alışverişi kısmen de olsa biraz e, daha düşük seviyelere indirebiliyorlar. Çünkü insanlar tatil amaçlı dışarı çıkıyorlar. E, köydeki vatandaşlar e, köyüne geri dönüyorlar. O yüzden dolayı e, şu anda müşteri çok olmadığından dolayı fiyatlar durgun geçiyor. Tabii biz istediğimiz şey bu durgunluğun olması. E, öteki türlü yükselişin önüne geçemezdi. E, tabii ki konutların az olması e, bunun bir etken olarak düşünüyoruz. Ne kadar konut sayısı fazla olursa, ne kadar üretim çok fazla olursa konutların fiyatı bir nebze düşmüş olur.